Herkese merhabalar, tüm dünyadaki dostlarıma selamlar, sevgiler olsun. Ben Emine Karaşahin. Evet sevgili arkadaşlarım, yine harika bir yazlık modelle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi çok basit. Tığ işi örgülere yeni başlayan arkadaşlarımız dahi rahatlıkla yapabilirler ve her türlü yazlık projeniz için de süper bir fikir diye düşünüyorum. Çok güzel bluzlar yapabilirsiniz. Tunikler, yelekler, e, plaj kıyafetleri, masa örtüleri, perde, ne isterseniz ipinize göre e, kullandığınız zaman her şey olur arkadaşlarım. Çok güzel çanta da olur mesela bununla. Evet, çok basit bir e, model. Şöyle göstereyim. İp olarak zümrüt koton, internetten almış olduğum koton bir iplik. Fakat birazcık kalınca arkadaşlarım, sizler yazlık projeler yapacaksanız Alize Diva önerebilirim. Ee, Alize Cotton Gold önerebilirim. Veyahut da diğer markaların ince koton ipliklerini önerebilirim size. Birazcık kalın bir iplik gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlarım, tığ olarak ise üç milimlik bir tığ kullandım. Bakın şöyle. Sizler elinizdeki ipe göre tığınızı ayarlarsınız. Evet. İpimizi sabitledikten sonra üçün katları artı bir şeklinde zincirlerimizi çekelim. üç, bir, iki, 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 üç. Evet. Sona artı bir. Bir tane de ekledim. Şimdi bu şekilde üçün katları artı bir şeklinde zincirimizi çektik diyelim ki projemize göre. Şöyle son zincirden tutun. bir, iki, üç. üç tane daha zincir çekin ve son tuttuğumuz zincirin içine giriyorum. İkili trabzanlar yapıyoruz. Evet. Trabzanlarımız üçün katları artı bir trabzan olacak. Double crochet. Burası bakın sayın üç, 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 en son artı bir olacak.
Evet, bu şekilde sona kadar gidelim. Evet, bakın ilk sıramız bu şekilde bitti. Bittikten sonra şöyle sayın arkadaşlarım. bir, iki, üç, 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 bir, iki, üç. Evet, şu sondakiyle birlikte iki olmuş olsun böyle arkadaşlarım. Yani üçün katları bir şeklinde mutlaka ikili trabzanımız olacak burada. Şimdi modeli kurmadan önce. bir, iki, üç tane zincir çektim ve çevirdim. Şöyle tığımın üstüne aldım. Hemen yanına geliyorum ve buraya uzunca bir üçlü trabzan yaptım. Şimdi araya dört zincir. bir, iki, üç, dört. Tığıma ip aldım. Bakın hemen yanına geliyorum. bir, iki. Tekrar ip aldım. bir, iki. Tekrar ip aldım. bir, iki. Bak böyle yapıyorum. Tığda şu anda bir, iki, üç, dört tane ilmeğim var. Şimdi bunu bakın. Önce şu ilk üçünü, daha sonra da bu ikisini şeklinde toplayacağız arkadaşlar. Şimdi tekrar dört zincir. bir, iki, üç, dört. İp aldım bir tane. Hemen yanına geliyorum. Buraya bakın. Aynı şekilde yine iki, bekle. Tekrar yanına gel. bir, iki, bekle. Tekrar yanına gel. bir, iki ve bu şekilde. Bakın. İlk önce şu üçünü alıyorum. Sonra bu ikisini alıyorum. Ve bu şekilde. Yine dört zincir. bir, iki, üç, dört. Bir tane aldım. Hemen yanına geliyorum. iki. Beklet. Tekrar bir, iki. Tekrar bir, iki. Bak. Şu şekildeyken önce şu üçünü alıyorum. Sonra da şu ikisini alıyorum.
Evet, bu sıramız bakın bu şekilde devam ediyor. Şuradayız arkadaşlarım, bu sıradayız. Sonuna kadar yapalım. Sonda görüşelim. Bakın sona kadar size söylediğim şekilde geldim. Sonda yine şu üçünü beraber alıyoruz. Sonra ikisini. Şöyle. Sondayım bakın. Başta iki tane trabzan yapmıştık hatırlarsanız. Sonda da buraya iki tane trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört. Tığımın üstüne ip aldım. Hemen yana geliyorum. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç. Evet. Gördüğünüz gibi nasıl başladıysam o şekilde de bitirdim arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkarken bir, iki, üç zincir çektim, çevirdim. Şuraya ortaya giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle. Tekrar bir, iki, üç buraya. Bu sıramız böyle. Hep üç zincir çekiyoruz. Tam ortaya sık iğne ile sabitliyoruz. üç zincir, bir sık iğne. üç zincir, bir sık iğne. üç zincir, bir sık iğne. bir, iki, üç zincir, bir. Evet, sona kadar ki bakın bu şekilde geldim. Şimdi burada ne yapıyorum? bir, iki zincir çekiyorum. Şöyle ip alıyorum. Şuraya girip küçük bir ikili trabzan yapıyorum. Şimdi yukarı çıkarken bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığımın üstüne aldım. Buraya giriyorum. Bakın. bir, iki. İkili trabzan yaptım. Başa ve sona en başta olduğu gibi iki iki yapacağız. Şuralara üçer tane yapacağız bakın. Burada şimdi bir, iki. Şimdi ip aldım. Diğer kafesin içine giriyorum. Bakın üç tane yapacağım. bir, iki, üç. Ve bu şekilde her birinin içerisine üçer üçer yaparak ilerleyelim. iki, üç. Evet, klima biraz gıcık yapıyor arkadaşlar boğazımda, kusura bakmayın. Klimayı kapattığım zaman da çok çok sıcak oluyor. Havalar çok sıcak şu anda. Bugün on beş Haziran. Evet. Bakın bu şekilde üçer üçer ilerliyoruz. Her bir kafesin içerisine üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Bak. Gördünüz mü? Şöyle. bir, iki, üç. En sona ne yapıyorduk arkadaşlarım? Yine en sona da şöyle bir, bir de zincirin şöyle üstüne yapalım. Şu şekilde yapalım. iki. Bak bir, iki sonda, bir, iki başta. Aynı şurada yaptığımız gibi. Şurada ve şurada yaptığımız gibi. Bu ikiler hep böyle devam edecek, ne olursa olsun. Şimdi arkadaşlarım bir üste çıkarken bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz ve dönüyoruz. Tığımın üstüne iki kez sarıyorum. bir, iki. Geliyorum hemen buraya. Buraya. bir, iki, üç, dört. Yine şu iki taneyi korudum bakın. bir, iki. Yanına artık bir zincir çekiyorum. İki kez sarıyorum. Bir atlıyorum. bir, iki, üç, dört. Dörtlü bir trabzan yaptım. Bir zincir, bir, iki kez sar, bir atla, bir, iki, üç, dört. Dörtlü bir trabzan. Bir zincir, iki kez sarıyorum, bir atlıyorum. bir, iki, üç, dörtlü bir trabzan yaptım. Bir zincir, iki defa sardım, bir atlıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir zincir, iki sar, bir atla.
Evet, bir zincir, iki sar ve şu son kısmı da yine baştaki gibi yapalım arkadaşlar. Yan yana iki tane. Evet. Bu şekilde bu sıramızda böyle olacak bakın. Şimdi bir üst sıraya çıkarken bir, iki tane zincir çektim. Dönüyorum. Şuraya yine bir ikili trabzanımı yaptım. Şimdi her bir kafesin içerisine iki tane ikili trabzan yaparak bu sıramızı da tamamlayacağız. Şöyle bakın, üstüne bir tane aldım. Şu boşluğa geliyorum. Bir, aynı yere bir daha yaptım. İki. Tekrar buraya geldim. Diğer boşluğa. Bir, aynı yere bir daha yaptım. İki. Burada bakın her bir boşluğun içine giriyoruz. İki tane trabzan yapıyoruz. Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Böyle bakın. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki şeklinde sona kadar gidiyoruz bu sırayı. Evet, bakın sona kadar geldik arkadaşlarım. Şimdi ne yapıyorum? İkişer ikişer girmiştik. Sondaki ikinin de üstüne yapıyoruz. İki tane daha yaptım ve bu sıramız bitti. Şimdi bir üst e, sıraya geçerken ne yapıyorum bakın. bir, iki, üç zincir çeviriyorum. Şuradan itibaren bir, iki, üçüncüye girdim ve sık iğne ile sabitledim. Tekrar bir, iki, üç zincir, bir, iki atlıyorum. Üçüncüye sık iğne. bir, iki, üç zincir, iki atla, üçüncüye sık iğne.
Üçüncüye sık iğne. bir, iki, üç zincir sonda yine en sona gidiyorum. Ve buraya bir sık iğne yaparak bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Arkadaşlarım, şimdi şu sıraya tekrar dönüyoruz. İkinci sıraya tekrar dönüyoruz. Bir başlangıcını göstereyim, ondan sonra bırakalım. Sizler videoyu yine ikinci sıraya alırsınız. Buradan tekrar bir daha devam edersiniz. Şimdi bakın. Burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Çevirdim. Buraya ne yapıyorduk? bir, iki, üç. Başta iki taneydi ya şurada bakın. Şunu yapıyoruz önce. iki tane. Araya dört zincir. bir, iki, üç, dört. Üstüne aldım. Geliyorum. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Kafesin böyle içine değil de zincirlerin üzerine yaptım ben arkadaşlarım. Daha güzel göründü o şekilde. Toplu toplu durmadı. Bakın şöyle bir taneyi mesela şuradan girin. Şöyle bir, iki. Bak. Tekrar al. Bir taneyi hemen yanından. Yani zincirin içine gireceğiz. Ee, söylemek istediğim o. iki. Tekrar şuraya da sonuncuyu yapalım. bir, iki. Gördünüz mü? Ne yapıyorduk? Şu üçünü önce alıyorum. Sonra da bu ikisini. Araya dört zincir. bir, iki, üç, dört. Tekrar üstüne aldım. Geliyorum diğer kafese bak. Direkt giriyorum içine. Gördünüz mü? Üçünü de zincirin üstüne yaptım. Şöyle. Şöyle. Bir daha yapalım beraber. dört zincir. bir, iki, üç, dört. Geliyorum. Bakın buraya. bir, iki. Tekrar yanına geliyorum. bir, iki. Tekrar bir yanına geliyorum. bir, iki. Bu aynı yere olmasın. Bakın benim aynı yere oldu. Hemen şöyle yanına geçiverin. Üçü de ayrı yerlere batılacak yani. Bak.
üç, iki. Böyle. Bu sıramız bu şekilde devam edecek. Sona kadar gidelim. Evet, yine bakın her kafesin içine yaptım. Sona geldiğimde ne yapıyorum? Yine sonda şöyle içine girin. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şu kenar iki trabzanla yapmış olduk bakın. Şimdi burada bu sırada bir, iki, üç zincir çekip çeviriyoruz. Ne yapıyorduk? Her birinin içerisine üç zincir çekip sabitliyoruz. Bak. üç. bir, iki, üç. Sabitle. bir, iki, üç. Sabitle. Bak neredeyiz? Şurada, şu, şuradaki üç zincirleri yapıyoruz. Bakın daha sonra üstüne üçlü tra-, içlerine üçlü trabzanlar yapacağız. Daha sonra şurası bir zincir dörtlü trabzan. Daha sonra ikişer ikişer trabzan. Ve arkadaşlarım dediğim gibi artık bundan sonra kendisini tekrarlayacak. Bakın şu yapmış olduğumuz sıra ikinci sıra. Ben şu anda üçüncü sıraya başladım. Sizler de videoyu tekrar başa alın. Şuradan üçüncü sıradan devam edin ve aynı işlemleri tekrar tekrar yapın. Tekrar göstermeme gerek yok. Anlaşıldığını düşünüyorum. Bir de buradan bakalım. Bakın. Buradan bakalım bir de. Gördüğünüz gibi bakın. bir, iki, üç, dört, beş, bir de şurası altı. altı sırada bir kendini yeniliyor arkadaşlar. Biz sizinle şuradan başladık. Bakın bunu da yaptım ve üzerindeki üç zincirlerde bıraktım. Şurada bıraktım. Sizler dediğim gibi tekrar üçüncü sıraya gelip e, devam edip aynı işlemleri yapacaksınız. Ve karşımıza böyle çok hoş bir model çıkmış olacak. Yazlık. Bakın gördüğünüz gibi sıradan çok bir farklılığı yok ama yapımı son derece basit, kolay arkadaşlarım. Herkes rahatlıkla yapabilir diye düşünüyorum. Evet. Bugünlük benden bu kadar. Ee, ne yapacaksanız sağlıklı, huzurlu, güzel günlerde kullanmanız dileğiyle. Şimdiden size kolaylıklar diliyorum arkadaşlarım. Videomu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı da unutmayın lütfen. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.